Bir de Türk-Japon ilişkileri var. Hatırlıyor musunuz mu? Abdülhamit zamanında Ertuğrul Fırkateyni gittiydi de hani orada Japonlar gitmeyin fırtına tsunami geliyor dedi de bizimkinler yola açıldıydı. Ertesi günü Osaka limanına vurdulardı bizimkinler, tamam. Japonlar baktı beslediler bizimkinleri, üç dört yıl sonra da geri gönderdiler. Aradan yüz yıl geçti. bin dokuz yüz seksen beşte İran'da tamam olaylar çıkıyor. Tamam, olaylar çıkıyor ve oradaki e, Türkler Türk Büyükelçiliğine sığınıyor. Tamam. Japonlar da nereye sığınıyor? Türk Büyükelçiliğine sığınıyor. İki ülke arasında, Türkiye İran arasında ciddi manada siyasi ilişkiler gerilmiş. Tamam. Ve bunun üzerine bunun üzerine artık o dönem Turgut Özal bir işte uçak gönderiyor. Artık Cumhurbaşkanlığı uçağı mı, Başbakanlık uçağı mı ne? Diplomatik dokunulmazlığı olan bir uçak gönderiyor. Büyükelçilikteki Türkleri alın gelin anavatana diye, tamam, getirin Türkiye Cumhuriyeti'ne diye. Turgut Özal diyor ki işte gidin diyor, onları alın gelin diyor. Şimdi Büyükelçilikte beraberiz. Kimlerle? Japonlarla beraberiz. Tamam. Japonlar böyle işte ağlayıp duruyor. Bizimkinler dik duruyor. Ne oluyor lan? Ne var orada lan? Çıkalım mı lan falan. Bu moddalar. Sonra uçak bizimkinleri götürmeye geliyor. Ama Japonlar nerede kaldı? Arkamızda kaldı. Japonlar ağlıyor, bizimkinler ağlıyor. Lan ağla ağla onları da bırakıp uçağa biniyorlar, geliyorlar. Ta var ya vallahi bak İran'dan ta nereye kadar? Ankara'ya kadar ağlamışlar. Tamam. Ankara'da indiklerinde Turgut Özal onları bekliyordu. Tamam. Onlar dediler ki lan Sayın Başbakan, Cumhurbaşkanım artık sen tamam. Lan ne olur dedi. Biz Türk'üz. Biz arkamızda gözü yaşlı ağlayan kimseyi bırakmayız. La o Japonlar orada çekik gözleriyle kaldılar. Ne olur gidelim onları da alalım dedi. Bindiler uçağa, bir daha nereye geldiler? İran'a geldiler, tamam. Japonları da aldılar Büyükelçilikten. Uçak Ankara'ya geliyorken Esenboğa Havalimanı'na Japon Başbakanı, tamam, bir buçuk saat böyle beklemiş. Türk uçağı indiğinde, Japonlar kurtarıldığında Japon Başbakanı böyle. Sürekli ne halinde? Selam halinde. Tamam. İşte Japon gazetelerinde ertesi gün başlıklara bak. Adam diye yazılır, Türk diye okunur. Yıl bin sekiz yüz doksan beş, tamam. Ertuğrul bin sekiz yüz doksan Ertuğrul Fırkateyni Japonya'daydı. Biz yardımcı olduk. Yıl bin dokuz yüz seksen beş. Japonlar zordaydı. Türkler imdada yetişti diye. Tamam. Japon basınında her yerde bizimkinlerin haberi bile yok. Anladınız mı? Şimdi bunun filmini de yaptılar. Ertuğrul bin sekiz yüz doksan diye. Bakın izleyin. Anlaştık, al. Bu dönem genel kültür olsun böyle.